Kim?
Hepsini unuttunuz değil mi?
Sude şey.
Hocam suyu bırak.
Bana öyle geldi.
Geliyor.
Hangi ayarda? Sipariş ettik Ali Baba gibi. Tamam şimdi.
Alex resmen.
Şimdi Lea'nın istediği şarkıyı çaldım. Sırayla hepinizin... Öyle bir zaman yok tabii ki. Şimdi siz de bizim istediğimiz oyunları verin.
İsmail'den alabilir miyim bir tane?
Morlu mu? Hadi bakalım gidiyorum ben. Benim tercihim mavi ay. Derken bir müzik sesi duydunuz.
Kulaklığı çıkar çıkar.
Kulaklığı çıkar.
Kulaklık.
Şöyle.
Çıkar çıkar.
Ya.
Pardon. Orada mısın?
Çıkarttım. Çıkarttım.
Hoş geldin. Aferin. Aferin sana ya. Aferin.
Bu ya.
Ne laubalilik ya?
Allah Allah ya.
Hanginiz aldı bunu ya?
Kolay gelsin.
Allah Allah.
Allah.
Rahatlığa bak ya.
Evet tamam. Hız kesmiyoruz, devam.
Alkış. Harikaydın Firuze. İyi. Bravo Sude.
Bravo Sude. Peki şimdi mavi ayı mı seçiyorsun yoksa pençeyi mi? Söyle bakalım.
Tabii ki mavi ayı.
İyi bari. Biz de gidip dinlenelim biraz.
Sizin son bir dersiniz daha var.
Sizin son bir dersiniz daha.
Kolay gelsin.
Nereye ya?
Herkese sağlık.
Nereye oğlum?
Haydi.
Hayır, kim dedi onu?
Oh no!
Hayır, yanlışı var Güney abinin.
Bitti mi? Güney abi sen niye bitirmedin mi?
Güney.
Haydos kim dedi ya?
Güney, niye kandırıyorsun çocukları?
Çekiyor mu? Wow. Hocam yoksa siz de mi kaydırıyorsunuz? Asker mi ne?
Yeni
Hocam kandırmayın bizi kaydır.
Çıkacak oradan oraya asker dizilişi yapıyoruz. Geçin yerlerinize. Jimi'nin bir tarafına mavi ay, bir tarafına pençe. Asker dizilişi.
Gördüğünüz gibi yardımcı yönetmenimiz oyuncularımıza enerji veriyor. Kameralara oyna. Kameralara oyna biraz.
Benim öyle şeylere ihtiyacım yok canım. Çok zekiyim. Kameraya ihtiyacım yok.